Herkese yeni bir videodan merhabalar arkadaşlar. Nasılsınız? Ben çok iyiyim. Biliyorsunuz evimize taşındık biz. Ama geçen yıldan videolarımı izleyenler varsa çok fazla çeyiz alışverişi, evimiz için aldığım şeyleri göstermiştim. Şu an bu evde tamamen o aldığımız şeylerle yaşıyoruz. Yani o ufak tefek mutfak ıvır zıvırlarım ve benzeri bir dekorasyon ürünü falan aldığım o ürünlerle birlikte <laughs> yaşıyoruz. İzlediğimde de geri dönüp ben arada sırada bakıyorum ne çekmişim, neler almışım hani o zamanlarda diye. Bana bir <laughs> şey geliyor, duygulandırıyor, garip geliyor. Hani o zaman aldığımı kullanıyorum, şimdi o bardakta çay içiyorum gibi. Yani örneğin çay bardağı mesela, yani o çay bardaklarını çay içiyoruz ya da ne bileyim o aldığım yemek takımlarında yemek yiyoruz gibi gibi. Şimdi size nereden sesleniyorum? Giyinme odamızdan sesleniyorum. Burası böyle ufak tefek dekoratif şeyler koydum buraya. Çok tatlı değil mi? Şurada yukarıda da var aslında. Şöyle bir tane daha. Böyle beğendiğim posterleri çıkarttım bilgisayardan. Çerçevelerin içerisine koydum. Burada aynam var. Altta şifonyer var. Makyaj yaptığım şifonyer. Arkada bir tane daha şifonyerim var. Ve yan tarafta bir dolap var aslında. Altı kapaklı kocaman bir dolabımız var burada. Giyinme odamız bunlardan oluşuyor ama size tabii ki giyinme <laughs> odasını turu yapmayacağım şu anda. Size başlıktan da anlamış olacağınız üzere bu ay neler aldığımı göstereceğim. Bu aralar neler aldım videosu olacak bu. Karışık, içerisinde tekstil de var diyeyim. Mutfak malzemeleri de var. Böyle çok fazla da lafı uzatmadan videoya geçmek istiyorum. Çeyiz videolarımı özleyenler vardır eminim. Ben özlemiştim böyle şeyler, böyle videolar çekmeyi. Aslında bu süreçte tabii ki evleneli, bakayım, bugün ayın 18'i. 6 gün sonra ayın 24'ünde şey oluyor, 3 ay oluyor. Yani 3 ay olacak <laughs> neredeyse. Ben bu süreçte <coughs> tabii ki birçok şey aldım. Evimize ihtiyaçlarımız oldu. Yani saçma sapan bir sürü şeye ihtiyacınız oluyor. Ne bileyim çöp kovası aldım. Mutfak çekmeceye kaşıklık aldım. Ne bileyim işte havlu, kağıt havlu falan asmak için onlar için aparat aldım. Bir sürü şey aldık biz bu süreçte ama her aldığımı çekemedim. Açıkçası öyle bir enerji de bulamamıştım kendimde. Ama artık tekrar o enerjiyi kendimde buluyorum. Evimin düzenini biraz oturttuğum için kendimi bu tarz şeylere hazır hissediyorum. Eğer siz de izlemekten zevk alıyorsanız yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Hani şu tarz videolar da çekebilirsin ya da şu tarz videolar çekebilirsin diye önerilerde bulunmak istiyorsanız yorumlarda buluşalım. Şimdi öncelikle elime hemen ilk ürünümü alıp geliyorum.
Evet, geldim. İlk ürünümüz Karaca'nın bornoz seti. Ben bornoz seti aslında aldığım çeyiz takımının içerisinde vardı arkadaşlar. Schäfer'ın çeyiz takımını almıştım ben. O çeyiz takımının içinde A'dan Z'ye her şey vardı. Tekstil ürünleri de dahil olmak üzere. Ama bornoz takımı çok küçüktü açtığımızda ve üzerinden bir sene geçmişti. Yani onu değiştirmek gibi bir şansımız yoktu. İlk geldi açıp da kontrol etmemiştik hiç. Yani bornoz takımının da kısa veya küçük olacağını düşünmemiştik. Aslında beden olarak oluyor ama çok kısa. O da rahat edemedim bir türlü. Benim normalde kullandığım bornozum uzun ve daha böyle hani kaliteliydi diyeyim. Schäfer'ın bornoz takımından ben hiç memnun değilim. Servet çok şikayet etmiyor. O yüzden kendime şöyle bir bornoz takımı aldım. Bornoz ve havlu takımı. Havlusu da yine Servet erkek ve saçları kısa olduğu için baş havlusunu kullanmıyor, saç havlusunu. Ama ben saç havlusunu kullanmak zorundayım. Çünkü saçlarım bayağı uzun ve çok böyle garip bir saç yapım var. Kurumuyor asla arkadaşlar. Kurutma makinesiyle tamamen kurutmazsam saçım asla kurumuyor. O yüzden ben de kendime <laughs> yani bornoz takımı güzel bir takım almak zorundaydım. Havlusu çünkü mesela takımın kendi saç havlusu aşırı ince ve asla saçımın suyunu çekmiyor. Hemen ıslanıyor zaten. Ve ben ikinci bir havlu daha, hani bir 10 dakika sonra saçımı ikinci bir havlu daha sarmak zorunda kalıyorum. Saçımı hemen kurutamıyorum çünkü saçım aşırı ıslak oluyor. O sırada kurutmam mümkün olmuyor. Bir yarım saat falan havlunun saçımda kalıp ama güzel bir havlu, emici bir havlu olması lazım ki saçımdaki suyu emebilsin. O yüzden Karaca'nın bu bornoz setine bir şans vermek istedim. Yorumları iyiydi. Şimdi birlikte açalım. Dokusu da güzel ve kalın bir dokusu var. Şöyle bırakacağım. Şu muhtemelen baş havlusu. Bakayım büyüklüğüne. Büyüklüğü güzel. Yani Schäfer'ınki bu kadar büyük değil arkadaşlar. Karaca'nınki daha büyükmüş. Yani kalınlık olarak çok da benim istediğim kalınlıkta değilmiş ama şu an o kalınlık durumunu beğenmedim baş havlusunda. Ama baş havlusu farklı havlu kullanabilirim. Evde sonuçta havlu var. Bornozunun yapısına ve uzunluğuna bir bakalım. Eğer beğenmezsek bu direkt iade olacak. Bornozun uzunluğu gayet güzel. Beden olarak zaten bunlar standart herhalde. Tek bir beden vardı çünkü orada da satın alırken. Yani uzunluğunu beğendim. Dizime kadar geliyor. Diğeri çok kısa ve rahat edemiyor insan. Çünkü bacağımı falan kurulayamıyorum kısa olduğu için. Bu da sürekli <laughs> netliği kaybedip duruyor. Bir saniye.
Şu arkadaki <laughs> ışık yanıp söndüğü için netlik gidip duruyor. Ben hemen o ışığı kapatıp geliyorum. Işığı kapattım ve geldim. Şimdi ikinci olarak tekstil ürünümüz bu kadardı. <laughs> Tekstili kapattık. Şimdi ikinci olarak aldığım ürün şöyle bir bambu tepsi. Ben bunu çeyizimi hazırlarken de uzun zamandır istiyordum. İki tarafında yuvarlak <laughs> varmış gibi oldu. Bayağıdır istiyordum ben bu tepsiyi. Bambum markası galiba. Hani tam hatırlamıyorum markasını. Mutfak linkimin içerisinde olacak bu da. Oraya ekliyorum. Oradan linkin içine girip tepsi yazıp aratabilirsiniz. Böyle bir tepsi neden aldım? Çünkü benim tepsim dikdörtgen şeklinde küçük bir tepsim var. Bir de büyük olanı var. Ama böyle bazen ahşap sunum yapmak benim hoşuma gidiyor. Bir de böyle buna benzer kahvaltı için dönen sunumluğum var. Kahvaltı sofrası hazırlarken falan sofrada bir köşede poğaça ve simitleri koyabilirim. Güzel durur diye düşünerek aldım ben bunu. Ekmek falan da hani koyup böyle büyük bir tepsi yapıyoruz biz genelde. Onun için aldım. Ayrıca şu anda ekmek içinde sepet arayışındayım. <laughs> Bilginiz olsun. Diğer bir ürüne geçiyorum. Arkadaşlar bunu açmayacağım. Açmayacaksan niye gösteriyorsun diyeceksiniz belki ama bu ne biliyor musunuz? Bizim çatıda üst katta terasta şeyimiz var. Salıncağımız var. Salıncağımızın rüzgar eserken falan zaten bir köşesi ilk kurduğumuzda yırtıktı. O yırtık büyümüş büyümüş tamamen paramparça olmuş üstündeki tentesine. Bunda da hem minder kılıfı var hem de üstüne koymak için tentesi var. Bunu nasıl bağlıyoruz bilmiyorum ama muhtemelen şu köşelerden bağlanıyor. Bunu kullanıp daha sonra sökebiliyoruz. Diğerini içine direkt geçirmiştik ve yağmurlar yağdığı zaman biz onu sökmemiştik. Öyle bir hata yaptık. <laughs> Onun için yeni bir tane şey aldım. Tente gibi gölgelik aldım. Bunun fiyatı da 350 liraydı bu arada. Salıncağınızın böyle o gölgeliği falan koptuysa eğer Trendyol'da bulabilirsiniz. Bunu dekorasyon linkimin içerisine bırakacağım. Evet, aldığım diğer bir ürünü göstereceğim hemen. Şöyle bir sunumlu kase gibi bir şey aldım. Ya ben bunları burada niye gösteriyorum bilmiyorum. Aslında mutfakta göstermem gerekiyor. Yani buraya getirmiş bulundum ben poşetleri ve burada çekeyim dedim. Şunları gösteririm falan diye. Neyse, bir dahaki videomuzu mutfakta çekeriz. Hatta biz mutfak masası almamıştık biliyorsanız. Biz daha önceki videolarda söylemiştim. Mutfak masası sipariş ettik. Onu da kurulumunu kendimiz yapacağız. Eve söyledik onu da. Yine Trendyol'dan aldık. Yani sipariş verirken çok beğenerek aldık. Modelini, kumaşını, işte Rengini vesaire. Ama nasıl gelecek bilmiyorum tabii ki. Geldiğinde onu da birlikte kurarız. Size de gösteririm. Onun da ayrı bir videosu gelir. Daha sonrasında mutfakta da videolar çekeriz. Böyle bir cam sunumluk kase aldım. Aslında ben bundan iki tane almak istiyordum. Çünkü sofralarda iki tane koyunca güzel duruyor. Ama bir tane kalmıştı <laughs> şansıma. O yüzden bir tane alabildim şu anda. Ama bir tanesi de yeterli olur diye düşünüyorum. Hani değişik değişik koyunca güzel oluyor ama yine yakalarsam aynı fiyatlarda bir tane daha alacağım. Veya A101'e BİM'e falan da geliyor bunlar. Takip ederseniz. Bu tarz sunumluklar birebir aynısı olmasa da form olarak daha sivri köşeli veya daha uzun, şöyle daha derin kaseler oluyor. Onlara da bakabilirsiniz. Bence sofralarda böyle kalabalık sofralarda meze, salata, bol bol böyle yemek yaptığınız sofralarda güzel duruyor. Bir bakın derim buna da. Bunun fiyatı da 150 liraydı bu arada. Bunu da mutfak linkimin içerisinde bulabilirsiniz. Evet, bir diğer aldığım ürünle devam ediyoruz. Şöyle kahve yanı su bardaklarından aldım. Aslında ben kahve yanı su bardağım var. 12 tane var hatta, English Home'dan almıştım. Onun deseni Elisa'nın desenlerine benziyor. Paşabahçe'nin Elisa desenlerine. Onun kadehini almak istiyordum. Bayağıdır onu takip ediyordum. Böyle minik minik kadehler oluyor ya kahve yanında kullanmak için. Birebir ondan almak istiyordum ama onunki de şeymiş, plastikmiş, mika olarak yazıyordu malzemesinde. Onu o yüzden almadım. Uygun fiyatlı olarak da bunu bulabildim. Bunlar da güzel bence. Şöyle size göstereyim. Şöyle minik kadehler. Bundan 6 tane aldım. Altılı. Altılısı 100 liraydı bu arada. O mika olan da çok ilginçtir ama 90 liraydı. Anlamadım. Plastiğe 90 lira vermek bence saçma. Çünkü çizilecek. Makineye atamayacaksınız. Attığınızda yamulacak. Çok uzun ömürlü değil bence. Bir diğer aldığım ürün şöyle Kiwi'nin süt köpürtücü aletini aldım. Ben zaten bundan almak istiyordum ama bunun aslında prize takılabilen, hani bu pilli çünkü prize takılan halini almak istiyordum. Şu an içinde pil olmadığı için çalışmıyor. Yani denerim ben bunu, <laughs> birazdan deneriz. Eğer çalışıyorsa kalır, çalışmıyorsa iade ederiz. Bununla da cappuccino falan yapmak istiyorum. Cappuccino latte falan. Böyle renkli geçişli kahveler yapmak istiyorum. Onları da bir gün birlikte yaparız mutlaka. Bunu da yine mutfak linkimin içerisine bırakacağım arkadaşlar. Aldığım diğer bir ürünü göstermek istiyorum. O da bu kahve kupası mı desem, fincanı mı desem. Böyle borosilikat deniyor sanırım. Böyle Üzüm gibi böyle kabarcıklı, baloncuklu bir bardak. Bunda böyle çok güzel geçişli kahveler yapıyorlar. Hani burası daha kahverengi, burası kalın bir köpük oluyor falan. Aslında o çırpıcıyı da bununla birlikte kullanmak istiyorum. Bunu da yine birlikte kullanırız. Ben bunları hemen bir yıkayacağım. Daha sonra birlikte bunlarla kahve yaparız. Hatta yapıp güzel bir sunumla story atmayı düşünüyorum bununla. Bu arada bunu da yine mutfak linkimin içerisine bırakıyor olurum. Oradan kahve fincanı, kahve kupası ya da cam kahve bardağı olarak aratabilirsiniz. Burası kat deniyor sanırım. Öyle de aratabilirsiniz. Yine bir diğer aldığım ürünle geldiğim böyle Good Morning yazan iki tane fincan aldım. İkisinde de Good Morning yazıyor zaten. İkili satılıyor. Bunun fiyatı 90 liraydı. Fiyatları bence uygun, güzel. Şöyle göstereyim size. Good Morning yazıyor. İncecik bir yapısı var. Bunu ben bayağıdır istiyordum. Hatta bunun içerisine şey yapıyorlar. Granola, yulaf falan koyup bunun içerisine kahvaltı yapıyorlar bildiğiniz. Onlar da güzel oluyor. Öyle bir şey de yapabilir. Çünkü bayağı büyük yani kafamın yanına koyduğunuzda <laughs> yani büyüklüğünü anlayabilirsiniz bence. Bunun fiyatı ikilisi 90 lira dediğim gibi. Bunu da yine mutfak linkimin içerisine bırakacağım. Bunda da yine köpüklü latteler, cappuccino'lar yapmayı düşünüyorum, planlıyorum. Bakalım. Evet, bir diğer aldığım şeyle geldim. Bu son artık arkadaşlar. Bakıyorum şöyle. Başka aldığım bir şey yok şu anda. Ama olursa yarın öbür gün eklerim bu videoya, bu alışverişimi. Çünkü birkaç bir şey daha almıştım diye hatırlıyorum. Onlar da gelirse ve iade etmeyecek olursam onlarla da birer video çekeriz. Bunun peşine eklerim. Bu videonun devamı olur. Diğer aldığım şey şöyle kahve fincanları. İnek desenli, <laughs> çok güzel. Bunlar el yapımı seramik olarak geçiyor. Bunların ikilisini 200 liraya aldım. Bir de bunun şeyleri var. Hemen göstereyim. O da setin içerisinde dahil, set olarak satılıyor. Şöyle yanında çikolata koymanız için gönderiyorlar. Hemen göstereyim. Şöyle. Aslında bundan bir tane geliyor. Ama şöyle bir saniye. Aslında bundan bir tane geliyor arkadaşlar. Ama bunun burası böyle çizikti gördüğünüz gibi. Satıcıya da hemen yazdım ve bana yeni bir tanesini kargo yaptı. Şu an bunu atmayacağım tabii ki, boyası kayık. Ama iki tane olmuş oldu. Yeni gelenin de şurasında ufak tefek bir şeyler var.
Hani tamamen düzgün sapasağlam değil maalesef. Ama atmayacağım. İki tane böyle fincanım oldu. Orası çok dikkat çekmez. Ters çevirir kullanırız. Böyle. İki, fincan değil, iki tane böyle çikolata için kasesi olmuş oldu. Bence çok tatlı. Hemen bu fincanlarla kahve içmek istiyorum. Gördüğünüz gibi benim aldığım ürünler bunlardı. Devamı geliyor olursa bunun peşine eklerim dediğim gibi. Hatta şu anda izlemiş olursunuz. Çoktan eklemiş olurum muhtemelen. Kısa olarak çekmiş olacaktım zaten. Dediğim gibi aldığım ürünler bu kadardı. Hepsini aşağıdaki linklerin içerisinde bırakıyorum. TRENDYOL koleksiyonlarımın içerisinde bulabilirsiniz. Ekran görüntüsünü alıp mesela bu fincanın Google'da aratıp da bulabilirsiniz. Bana onu bir arkadaşım gösterdi, Pınar. Mesela diyelim ki benim kolyemi çok beğendiniz. Kolyemin fotoğrafını çekiyorsunuz ve bunu Google'da görsel arama olarak aratıyorsunuz. Google'da size nereden satın alabileceğinizin linkini açıyor. Bir sürü mağazanın linki çıkıyor karşınıza. Birebir aynısını da bulabiliyorsunuz. Çok benzerlerini de bulabiliyorsunuz. Trendyol'da da oluyor mutlaka. Bu fincanı mesela diyelim ki böyle bunun fotoğrafını çektiniz. Google'da aratıyorsunuz. Google'da size nereden satın alabileceğinizin seçeneklerini gösteriyor. Çiçek Sepeti, Neon 1, TRENDYOL, hepsi burada veya butik satıcılar, bir sürü şey çıkıyor karşınıza. Ya bu tabii ki öylesine genel <laughs> kültür bilgisi gibi, belki bilmiyorsanızdır diye anlatıyorum. Genel olarak herkes biliyordur herhalde ama çevremde de bilmeyen çok arkadaşım varmış. Ben söyleyince çok şaşırıyorlar. Mesela diyelim ki bir yere gittiniz, manzara fotoğrafı çektiniz. Daha sonra işte geri dönüp de onun neresi olduğunu hatırlayamadınız. Ya buraya gitmiştik de buranın adı neydi diye düşünüyorsunuz. Google'a yüklüyorsunuz o fotoğrafı, aratıyorsunuz. Google'da size oranın neresi olduğunu çıkartıyor mesela. Ben İtalya'da gittiğimiz bir şey vardı. Floransa'da bir köprü vardı mesela. Geçen onu paylaşacağım. Nerede olduğunu bulamadım <laughs> köprünün. Daha sonra Google'da arattım görsel aramada ve köprünün isminin ne olduğu ve nerede olduğu çıktı. O şekilde lokasyon ekleyerek, konum ekleyerek paylaştım. Böyle bu da cebimizde <laughs> genel kültür bilgisi olarak kalsın. Bir yerde bir gün mutlaka bu görsel aramaya ihtiyacınız olabilir. Hatta bir arkadaşım ben ofise gittiğimde fotoğrafımı çekiyor. <laughs> Benim kıyafetimi beğendiğinde, mesela bir ceket giyiyorum, beğeniyor. Direkt fotoğrafımı çekip beni aratıyor ve ceketimin linki çıkıyor gerçekten arkadaşlar. Eski bir şey bile olsa benzerlerini sunuyor ve diyelim ki ben ceketi Zara'dan almışım. Şu an tükenmiş olarak Zara'nın linkini bile açıyor. Hani tükenmiş oluyor, yapacak bir şey olmuyor ama onun dışında da bir sürü o ceketin benzerinden sizin karşınıza çıkarıyor. Bence çok güzel bir özellik. Mutlaka bunu deneyin.
Bugünlük bu kadardı videomuz. İzlediyseniz, beğendiyseniz beğen butonuna basmayı, kanalıma abone olmayı, yorumlarınız, önerileriniz varsa unutmayın. Sizi çok seviyorum. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşürüz. Hoşça kalın.